Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte pamuk poğaça yapacağız. Çok yumuşak bir poğaça olduğu için ben buna pamuk poğaça diyorum. İsterseniz yapımına geçelim. 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık suyumu kabıma almıştım. Şimdi ise toz mayamı ekliyorum. 1 paket toz maya ekledim ve elimle karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra 2 yemek kaşığı dolusu şeker ekliyorum. Ve üçünü karıştırdıktan sonra 10 dakika kabarması için bırakıyorum. Şöyle kabardı. 1 su bardağı sıvı yağ, 1,5 tatlı kaşığı tuzum var. 2 yumurtam var. Bir tanesinin sarısını ayırdım üzerine sürmek için. Şöyle biraz daha karıştırıyorum. Ve unumu ilave ediyorum. Unu her zaman kontrollü bir şekilde eklemeye dikkat edin. En önemli püf noktası ise unu az koymaya çalışmak. Mayalı bir hamur çok fazla un alıyor biliyorum ama çok hafif yapışacak bir şekilde bir hamur elde edelim. Unu az koymaya çalışalım. Böylelikle yumuşaklığını kaybetmiyor. Hala cıvık bir hamur. Evet, hamurum böyle kıvam almaya başladı. Evet, hamurum oldu. Şöyle yapısını göstereyim. Çok yumuşak bir hamur ve çok hafif bir şekilde ele yapışıyor. Şimdi mayalanması için bırakıyorum. Ben poşetle geçiriyorum. Aynı zamanda da bir bezle örtüyorum ki çabuk mayalansın. 50 derecelik bir fırına da koyabilirsiniz. Yaklaşık yarım saat geçti ve hamurum böyle çok güzel bir şekilde kabardı. Şöyle biraz yoğuralım ki maya kokusu çıksın. Şimdi şekil vermeye başlayalım. Ben yuvarlak bir şekil vereceğim ve içine peynir koyacağım. Siz istediğiniz harcı koyabilirsiniz. Maydanoz da koyabilirsiniz. Ben böyle tercih ediyorum.
Yumurta sarısını sürüyorum. Çörek otu ve susamını döküyorum. Evet, böyle iki tepsi çıktı. Hamurunu az az aldım. Zaten kabaracak. Şimdi önceden ısıtılmış fırına attım. 180 derecede pişti. Gördüğünüz gibi kabardı. Çok güzel görünüyorlar. Şimdi yapımına gösterelim nasıl oldu. Şöyle çok yumuşak. Gerçekten ertesi gün bile yumuşaklığını asla kaybetmiyor. Denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum.